Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
İlk ve orta öğretimde merkezi sınavlara hazırlık süreçlerinin en önemli bileşenlerinden biri olan eğitim koçluğu, hem hizmeti alacak öğrenciler hem de eğitim koçluğu yapmak isteyenler tarafından bilinmesi gereken kritik unsurlar barındırır. Peki eğitim koçluğu nedir ve kimler eğitim koçluğu yapabilir?
Eğitim koçluğu, koçluk sertifikaları bulunan öğretmenler, rehberlik uzmanları ve formasyonu olan eğitim danışmanları tarafından yürütülebilir bir öğretim hizmetidir. Eğitim koçluğu hiçbir şekilde hafife alınabilecek ve basit kabul edilebilecek bir hizmet değildir. Bireyi hedeflediği geleceğe, hayallerine, okul ve merkezi sınav başarısının hatta sağlam bir psikolojiye ve tam bir özgüvene götürebilecek bir öğretim süreci olarak kabul edilmesi ve bu süreçte istikrarlı şekilde çalışacak kişiler tarafından koçluk hizmetinin yapılması büyük önem taşır. Bir branş öğretmenliğinden daha fazlası söz gelimi bireyi tanıma tekniklerinden haberdar olmak, eğitim öğretim rehberliği yapabilmek, çocuk ve ergen psikolojisi gibi alanlarda gerekli donanıma, sunum, sertifika, sempozyum katılım durumlarına ve rehberlik eğitimlerine dikkat edilmelidir. Koçluk hizmeti verecek kişinin bu donanımlara sahip olması gereklidir.
Eğitim koçluğu hizmetinin ne kadar süre alınması gerektiği her öğrenci için farklılık gösterir.
Eğitim koçluğunda öğretmenlik mesleki eğitimlerinde, eğitim fakültelerinde ve sosyal bilimler enstitülerinin yüksek lisans eğitimlerindeki ders içerikleriyle uyumlu bir donanımla birlikte çocuk ve ergen psikolojisi ile koşut, eğitim psikolojisi yöntemlerine vakıf olunmalıdır. Eğitim ve öğretim koçluğu bir haftalık, bir aylık, bir dönemlik, bir yıllık gibi her öğrenci için genel geçer zaman ifadeleriyle sınırlanacak bir süreç değildir. Koçluk için danışan öğrencilere uygulanan tanıma ölçekleri, anketler ve kullanılan tekniklerle öğrencinin koçluk takibine ihtiyaç derecesi tespit edilerek süreç başlatılır. Sürecin ilk aşamalarında öğrencinin yönlendirmelere, ödev ve sorumluluklara verdiği yanıt ve kararlılığı koçluk takip süresinin uzunluğunu belirler. Bir bakıma öğrencinin profesyonel takibe ve yönlendirmeye açık olduğu oranda koçluk sürecinin verimli olduğunu ve net şekilde belirlendiğini söyleyebiliriz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.